Herkese merhabalar. Bugün kalan 6 Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinden 3 tanesini anlatacağız. Geriye 3 tane bu video bittiğinde kararname kalacak ve aslında büyük bir emeğin sonucunda tüm kararnameleri bitirmiş olacağız. Bugün anlatacağımız kararname sayısı 38 sayılı Kapadokya Alan Başkanlığı hakkındaki Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi. Bununla başlayalım, sonra iki kararnameyi daha anlatıp bitireceğiz. Şimdi bu kararnamenin amacı Kapadokya alanının tarihi ve kültürel değerleriyle jeolojik, jeomorfolojik dokusunun ve doğal kaynak değerlerinin korunmasını, yaşatılmasını, geliştirilmesini, tanıtılmasını, gelecek kuşaklara aktarılmasını, planlanmasını, yönetilmesini ve denetlenmesini sağlamak üzere Kapadokya Alan Başkanlığı kurulması ile görev ve yetkilerini düzenlemektedir. Şimdi bu mühim bir konu. Kapadokya Alan Başkanlığı size zaten anlatmıştık. Şimdi Bakan Kültür ve Turizm Bakanı, Bakanlık Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı teşkil ettiğini, ifade ettiğini söyleyelim tabii ki. Şimdi başkanlık. Bu Kapadokya Alan Başkanlığı kamu tüzel kişiliğine haiz, yani KTK'sı var arkadaşlar. Özel bütçeli bakanlık, hangi bakanlık? Bakın burada söylemiştik. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile ilgili, bakın ilgili ve merkezi Kapadokya alanı sınırları içerisinde bulunan Kapadokya Alan Başkanlığı kurulmuştur. Bakın önemli bir konu. Şimdi bu başkanlığın görev ve yetkileri kısaca böyle bakacak olursak çok detayına girmeyeceğiz zaten. Kapadokya alanının tarihi ve kültürel değerleri, bunların geliştirilmesi, tanınması, planlanması, yönetilmesi gibi, teşvik edilmesi gibi durumları sağlamak görevleri, geçiş dönemi koruma esasları kullanma şartlarını hazırlayarak komisyona sunmak. Kapadokya alanında komisyonca uygun bulunan projelere ilişkin onaylı projelerin uygunluğunu denetlemek. Kapadokya alanında geçiş dönemi koruma esasları ve kullanma şartları ile meri planlara ve komisyon kararlarına aykırı her türlü uygulamanın giderilmesini sağlamak. Gerektiğinde aykırı uygulamaya konu yapı ve tesisleri yıkmak veya yıktırmak. Kapadokya alanındaki ihtiyaç duyulması halinde kamulaştırma işlemlerini yapmak. Devletin hüküm ve tasarrufu altındaki yerlere kiraya verilmesi, ön izin kullanma izni gibi işlemleri hakkında görüş bildirmek. Komisyonun sekreterya hizmetlerini yürütmek. Bakın komisyon sekreterya hizmetlerini kim yürütüyormuş arkadaşlar? Başkanlık. Hangi başkanlık? Kapadokya Alan Başkanlığı. Komisyonun sekreterya hizmetlerini yürütüyor. Şimdi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkındaki kararnamede doğal sitler ve tabiat varlıkları ile ilgili Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tabiat Varlıkları Koruma Genel Müdürlüğü'ne verilen görevler Kapadokya alanında, bakın Kapadokya alanı var biliyorsunuz, söyledik. Bu alan içerisinde bu başkanlık Kapadokya Alan Başkanlığı tarafından yerine getiriliyor. Yani Tabiat Varlıkları Koruma Genel Müdürlüğü bu alana dahil olmuyor arkadaşlar. Bu da mühim bir konu. Bunu özellikle bilmenizi istiyorum.
Şimdi başkanlık teşkilatına bakacak olursak, başkanlık teşkilatı başkan, idari ve teknik başkan yardımcıları ve hizmet birimlerinden oluşuyor. Başkanlığın en üst yöneticisi olan başkan, başkanlığın genel yönetimi ve temsilinden sorumlu. Bu başkan kimdir peki? Başkanlık görevi bakan yardımcısı değil. Bakın burası önemli. Nevşehir valisi, altında çizdim. Nevşehir valisi tarafından Kapadokya Alan Başkanlığı'nın başkanlığı yürütülür. Başkanın çeşitli tabii ki görevleri var. İşte Cumhurbaşkanlığına, bakanlığa bağlı durumları ve uygulamaları yönetiyor. Bunlara ilişkin talimatları mevzuat hükümlerine göre yürütüyor. Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde verilen görevlerin yerine getirilmesinde başkana yardımcı olmak üzere bir idari ve bir de teknik, bakın bir idari ve bir de teknik olmak üzere en az 4 yıllık eğitim veren YÖK kurumlarından veya bunlara denkliği belirlenmiş mezun, mesleki açıdan yeterli bilgi ve deneyime sahip, kamuda veya özel sektörde 5 yıl çalışma şartı aranıyor. Bakan tarafından 2 başkan yardımcısı atanıyormuş. Bakın biri idari, biri teknik olmak üzere 2 başkan yardımcısı atanıyor. Teknik başkan yardımcısı istihdamında ayrıca ülkemizin tarihi ve kültürel değerleriyle doğal dokusunun korunması, yaşatılması, geliştirilmesi, tanıtılmasına yönelik planlama ve projelendirme üzerine mesleki ve teknik eğitim ve deneyime sahip olunması şartı da aranıyor. Bunu unutmayın. Başkana karşı sorumlular elbette. Başkanın izinli olduğu hastalıklı, yurt dışı, yurt içi görevlendirmelerinde görevde bulunmadığı diğer hallerde öncelikle teknik başkan yardımcısı bakın vekalet ediyormuş. Yani normal idari başkan yardımcısı değil. Bunu karıştırmayın. Teknik başkan yardımcısı vekalet ediyor. Başkanlığın hizmet birimlerine bakacak olursak alan planlama ve uygulama grup başkanlığı, alan yönetimi ve tanıtım grup başkanlığı, personel ve destek hizmetler grup başkanlığı, bir de hukuk müşavirliği var. Alan planlama ve uygulama grup başkanlığına bakacak olursak komisyon sekreterya hizmetlerini yürütüyor. İşte hali hazır harita, jeolojik, jeotermik etütleri yapıyor. Kapadokya alanının gerekli taşınmaz kültür site alanlarının tespitini yapıyor gibi görevleri bulunmakta. Alan yönetimi ve tanıtımı grup başkanlığı. Bu da Kapadokya alanına ilişkin bakanlıkça talep edilen bilgi, belge ve raporları hazırlıyor. Kapadokya alanının içerisinde turizm faaliyetlerinin planlanması, geliştirilmesi ve teşvik edilmesine yönelik iş ve işlemleri yürütüyor. Bunlarla ilgili çeşitli görevleri yapıyor. Kapadokya alanında işletmelerce yürütülen balonla ticari havacılık faaliyetlerinin projelendirme, yer ve lojistik hizmetlerini düzenliyor gibi görevleri bulunmakta. Personel ve destek hizmetleri grup başkanlığı. Bu zaten biliyorsunuz personelin özlük işlemleri, eğitim işlemleri, bütçe ve diğer mali işlemleri yapıyor. İhtiyaç duyulması halinde kamulaştırmaya ilişkin iş ve işlemleri yapıyor gibi görevleri bulunuyor. Hukuk müşavirliğini zaten biliyorsunuz. Başkanlık personeli, çalışma gruplarından bahsetmiş, gelirler ve giderlerden bahsetmiş. Başkanlığa yapılacak ücrete tabi başvurular ve başkanlıkça sunulacak hizmetlerin karşılığı alınacak ücretler ilişkin usul ve esaslar ilgili kurumların görüşü çerçevesinde bakanlıkça çıkarılan yönetmelikle düzenleniyor. Ondan sonra çeşitli hükümlerden bahsedip bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesini bitiriyoruz. Şimdi diğer Cumhurbaşkanlığı kararnamesine geçelim. Evet, şimdi 49 sayılı Coğrafi Bilgi Sistemleri hakkındaki Cumhurbaşkanlığı kararnamesini anlatmakla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin amacı coğrafi bilgi sistemleri ile ulusal coğrafi bilgi sistemi ve altyapısına ilişkin kamu kurum ve kuruluşları arasında koordinasyonun sağlanması, hedef ve stratejilerin oluşturulması, coğrafi veri temaları içinde yer alan coğrafi veri ve bilginin üretilmesi ve güncelliğinin sağlanmasına, yönetilmesine, kullanılmasına, erişimi, güvenliğinin sağlanması, paylaşılması ve dağıtımına yönelik usul ve esas standartlar ile bu Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi kapsamında oluşturan kurulların, kamu kurum ve kuruluşlarının, gerçek ve tüzel kişilerin görev ve yetki sorumluluklarının belirlenmesidir bu coğrafi bilgi sistemlerinin amacı. Evet, bu amaç doğrultusunda ilkeleri, temel ilkelerine bakacak olursak tüm faaliyetlerinde, coğrafi verinin toplanmasında, üretilmesinde, depolanmasında, paylaşımında, kullanımında ve sunumunda ulusal standartlara uyulması gibi bir ilkesi var. Coğrafi verinin ve veri bilgisinin doğru ve kaliteli üretilmesinin, güncelliğinin, güvenilirliğinin, sürekliliğinin ve paylaşılmasının sağlanması, ulusal güvenliğe, kişisel verilerin korunmasına, fikri, sınai ve ticari haklara ilişkin mevzuat hükümleriyle milletler arası anlaşma hükümleri saklı kalmak kaydıyla her türlü coğrafi verinin erişilebilir, paylaşılabilir ve kullanılabilir olmasını sağlamak, birlikte çalışılabilirliğin ve katılımcılığın sağlanması gibi temel ilkeleri bulunmakta. Şimdi bu bakanlığın görev ve yetkileri. Şimdi çeşitli görev, yetki ve sorumluluklar düzenlenmiş ikinci bölümde bu coğrafi bilgi sistemleriyle ilgili. Şimdi öncelikle bakanlığın görev ve yetkileri. Bu bakanlığı elbette burada sizlere söylüyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olduğunu bilin bunun elbette arkadaşlar. Şimdi bu bakanlığın görev ve yetkisine bakacak olursak, coğrafi bilgi sisteminin e-devlet kapısına entegrasyonuna ilişkin iş ve işlemleri yürütmek ve sistemin işleyişine yönelik izleme raporlarını hazırlamak, ulusal coğrafi bilgi platformunu kurmak, yönetmek, güvenliğini ve sürdürülebilirliğini sağlamak, gerçek ve tüzel kişilerden gelen ulusal coğrafi bilgi sistemine ilişkin faaliyetlerle ilgili talepleri almak, bunlarla ilgili geliştirme merkezleri, enstitüler, laboratuvarlar kurmak veya kurulmasını teşvik etmek, Özel kurum kuruluşlar, üniversitelere veri paylaşımı, veri madenciliği, yeni veri üretimi konularında işbirliği, konuya veri üreten uygulamaların katılımıyla çalışmalar yapmak gibi görevleri vardır. Şimdi bir de bakanlığı anlattık. Bir de kamu kurum ve kuruluşlarının görev ve yetkilerine bakacak olursak, mükerrer üretiminin önlenmesi için gerekli tedbirleri alıyorlar bunlar. Doğruluğunu, kalitesini, güncelliğini, güvenilirliğini ve gizliliğini sağlamak, erişim ve paylaşımını sağlamak için gerekli sistem altyapısını kurmak, işletme ve güvenliğini sağlamak, ulusal coğrafi bilgi platformuna sunulmasını sağlamakla görevli ve yetkilidir arkadaşlar. Bu kamu kurum ve kuruluşları Cumhurbaşkanlığı kapsamında oluşturulan çalışma heyetleri konusunda yetkin kişilerin katılımını sağlıyor. Bunu da unutmayın. İdari danışmanlık hizmetlerine yönelik olarak çalışma heyeti oluşturulması bakanlıktan bu kamu kurumu ve kuruluşları talep edebiliyor elbette. Kamu kurum ve kuruluşları ulusal coğrafi veri sorumluluk matrisinde yer almasını isteklerini coğrafi verilerin bu matrise dahil edilmesi için bakanlığa talepte bulunabiliyorlar. Kamu kurum ve kuruluşları ulusal coğrafi veri sorumluluk matrisi kapsamındaki coğrafi verilerin gerçek ve tüzel kişilere satışı ile ilgili ücret tarifelerini her yıl Şubat ayında bakanlığa bildiriyor. Kamu kurum ve kuruluşları kurumsal platformları üzerinden yaptıkları veri paylaşımlarının istatistik bilgisini her ayın ilk iş günü bakanlığa bildiriyorlar. Bir de gerçek ve tüzel kişilerin yetki ve sorumlulukları bulunmakta. Bu yetki ve sorumluluklar zaten çok kısa coğrafi ilişkin bilgilere ulusal coğrafi platformuna kaydetmekle ve güncellemekle yükümlüler. Yönetmelikle tabii ki düzenleniyor. Şimdi kurullar, çalışma heyetleri ve uzman istihdamına bakacak olursak bu coğrafi bilgi sistemleri içerisinde. Öncelikle Türkiye Coğrafi Bilgi Sistemi Kurulu oluşturulmuş, tamam mı? Bu kurulu bilin, bakın burada da yazıyor zaten. Bu Türkiye Coğrafi Bilgi Sistemleri Kurulu. Şimdi bu kurulda çeşitli bakanlar var. Bakın yazmış bakanlıkları tek tek ilgili bakanların yardımcılarından oluşuyor. Ekstra bir de Dijital Dönüşüm Ofisi TÜİK kurumunun başkanlarından, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'nın ve Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın ilgili başkan yardımcılarından oluşuyor. Şimdi ben size burada bir şeyi anlatmak istiyorum. Burada Türkiye Coğrafi Bilgi Sistemi Kurulu'nun içerisinde bakanlar anlatılmış. Bir sürü bakanlık var. Ben size iyi bir kodlamayla bu bakanlıklar değil de olmayan bakanlıkları söyleyeyim. Siz bu olmayan bakanlıkları kodlayın. Zaten bir kodlama şeklinde vereceğim. Bu kodlamayla bu bakanlık yok demek ki şu bakanlık vardır diye yapıldığı zaman soruları çözersiniz. Ekstra ama şunları bilmenizi istiyorum. Dijital Dönüşüm Ofisi ve TÜİK'in başkanları geliyor. Ekstra bir de İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı ve Strateji Bütçe Başkanlığı'nın ilgili başkan yardımcılarının geldiğini bilin. Şimdi size şu köşeye bu Türkiye Coğrafi Bilgi Sistemleri Kurulu'ndaki olmayan bakanlıkları yazayım.
Evet, dediğim gibi buraya yazdım şimdi. Bakın kodlamamız şöyle. Tam da gençlik. Bakın bu tamda'nın baş harfleri zaten burada. Ticaret Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Bakın şimdi gelelim gençliğe. Gençlikteki G büyük ve Ç büyük arkadaşlar. Görüyorsunuz. G Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı temsil ediyor. Ç de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı temsil ediyor. Yani kodlamamız tam da gençlik. Bu bakanlıklar Türkiye Coğrafi Bilgi Sistemleri Kurulu'nun içerisinde yer almayan bakanlıklar. Bakın unutmayın, bu bakanlıklar haricindeki tüm bakanlıkların bakan yardımcıları, bakın yazıyor, bakan yardımcıları, Dijital Dönüşüm Ofisi ile Türkiye İstatistik Kurumu'nun başkanları, bakın başkan, özellikle burayı vurguluyorum, başkan, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı ve Strateji Bütçe Başkanlığı'nın ilgili başkan yardımcılarından oluşuyor. Bunu bilin. Şuradaki şeyi silmeyeceğim. Burada kalsın. Sizin de gözünüzde aşina olsun. Şimdi devam edecek olursak. Kurula konuyla ilgili kurum temsilcileri çağrılabilir. Kurulun sekreteryası genel müdürlük tarafından yürütülür. Kurulun görevlerini bahsetmiş bu Türkiye Coğrafi Bilgi Sistemi Kurulu'nun. Yürütme Kurulu tarafından teklif edilen Ulusal Coğrafi Veri Sorumluluk Matrisi ve Ulusal Coğrafi Veri Paylaşım Matrisini onaylamak, sorumlu kurum ve kuruluşlar arasında koordinasyonu sağlamak, Yürütme Kurulu tarafından teklif edilen coğrafi veri temalarını onaylamak, yürütme tarafından sunulan acil afet ve olağanüstü durumlara ilişkin coğrafi veri üretim ve paylaşım esaslarını onaylamaktır. Şimdi ekstra bu kurul her yıl Nisan ayında olağan olarak toplanıyor. Bunu unutmayın. Kurul başkanı ihtiyaç halinde kurulu olağanüstü toplantıya çağırabiliyor. Kurulun ilanı gerektiren kararları resmi gazetede elbette ki yayınlanıyor. Şimdi Türkiye Coğrafi Bilgi Sistemi Yürütme Kurulu'na bakacak olursak. Yürütme Kurulu Coğrafi Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü'nün başkanlığında, bakın. Kimmiş? Coğrafi Bilgi Sistemleri Genel Müdürü başkanlığında. Harita Genel Müdürü, Tapu Kadastro Genel Müdürü, Yerel Yönetimler Genel Müdürü, doğal üyeler bunlar. Gündem maddesine göre başkan tarafından üye olarak çağrılacak Ulusal Coğrafi Veri Sorumluluk Matrisindeki sorumlu kurumların genel müdür ve denge yöneticilerinden oluşuyor. Yürütme Kurulu her yıl Şubat, Nisan, Haziran, Ağustos, Ekim ve Aralık aylarında olağan olarak toplanıyor. Ancak tabii ki yine bildiğiniz üzere başkan yürütme kurulunu olağanüstü toplantıya çağırabiliyor. Yürütme Kurulu en az 3 üyenin katılımıyla toplanıyor. Kararlar toplantıya katılan üyelerin oy çokluğuyla alınıyor. Oyların eşitlik olması halinde başkanın bulunduğu taraf çoğunluğu sağlıyor. Yürütme Kurulu'nun sekreter hizmetleri genel müdürlük tarafından yürütülüyor. Görevlerinden bahsetmiş. Acil afet ve olağanüstü durumlara ilişkin coğrafi veri üretim ve paylaşım esaslarını belirlemek, kurulun onayına sunmak gibi.
Benzeri görevleri vardır. Çalışma heyetlerine bakacak olursak, çalışma heyetleri genel müdürlük tarafından yapılacak çalışma konusunda yetkin kişilerden oluşturulur. Çalışma heyetleri genel müdürlüğe karşı sorumludur arkadaşlar. Görevlerinden bahsetmiş, uzman istihdamı, ulusal coğrafi bilgi sistemlerinin altyapısından bahsetmiş sizlere arkadaşlar. Ekstra bu coğrafi veri hizmetleri ve veri bilgisi içerisinde Ulusal Coğrafi Bilgi Platformu'na sunulacak coğrafi verilerin, coğrafi veri servislerinin ve veri bilgilerinin tanımlama dokümanlarındaki standartlara uygunluğu, bakanlık tarafından kontrol edilerek Ulusal Coğrafi Bilgi Platformu'nda yayınlanıyormuş. Bunu da bilmenizi istiyorum sizden arkadaşlar. İzleme ve raporlama, bu Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi kapsamında yürütülen görev ve hizmetlere ilişkin izleme ve raporlama faaliyetlerine ait usul ve esas ve performans göstergeleri Genel Müdürlük tarafından hazırlanıyor. Bunu da unutmayın. Güvenlik ve gizlilikle ilgili Ulusal Coğrafi Platformu'ndaki veri bilgisi ve coğrafi veri hizmetlerinin güvenliğini ve gizliliğini bakanlık sağlıyor arkadaşlar. Bu bakanlığı da unutmayın. Çeşitli ve son hükümlerden bahsetmiş. Özel kurum, kuruluşlar ve üniversitelere yapılacak veri paylaşımı, veri madenciliği ve yeni veri üretimi konularında işbirlikleri kapsamında yapılan iş ve işlemler neticesinde elde edilen veri, üçüncü şahıslar ile bakanlık tarafından belirlenen bedel karşılığında paylaşılabiliyor elbette. Bunu da unutmayın. Çeşitli geçiş hükümlerinden bahsetmiş. Ve en sonda bir sayılı listede coğrafi veri temalarından bahsediyor. Biz bu veri temalarını sizlere ben söylemek istiyorum. Çeşitli bu aldıklarım bir sürü var tabii ki, gördüğünüz gibi 32 tane var. Biz sarıyla aldıklarımızı okuyalım istiyorum. Bilin, aşina olun. Coğrafi veri diyoruz sürekli, coğrafi veri, ulusal coğrafi veri diyoruz. Nedir bunlar? Bunlarla ilgili bu veri derken neyi kastediyor? Şimdi bu veri derken idari birimleri, coğrafi yer adlarını kastediyor. Kadastroyu kastediyor. Bina adresleri kastediyor. Yükseklikleri kastediyor. Arazi örtüsü, arazi kullanımı, toprak, koruma bölgelerini kastediyor. Doğal risk bölgelerini kapsıyor bu veri derken. Altyapısal durumları kapsıyor. Enerji kaynakları nerede? Bu veriler işlenirken bu enerji kaynakları da işleniyor. Madenler, insan sağlığı ve güvenliği, nüfus dağılımı, demografik özellikler bu verilerin içerisinde var. Sanayi tesisleri, tarım tesisleri, kamu yönetim bölgeleri bunun içerisinde var. Habitat bölgeleri, atmosfer verileri, deniz ve tuzlu su alanları nerelerdeymiş? Bu verilerin içerisinde hepsi kaydediliyor. Meteorolojik veriler de yine bu coğrafi veri temalarının içerisinde yer alıyor. Böylece bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesini de bitirmiş olduk. Coğrafi bilgi sistemlerini böylece öğrenmiş oluyoruz. Şimdi diğer bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesine geçelim.
Evet, şimdi 63 sayılı suç mağdurlarının desteklenmesine dair Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi var. Bu kararname benim için yani ve tabii ki bütün Türkiye halkı için önemli bir kararname. Çünkü suç mağdurlarını destekliyor. Bunlarla ilgili gerekli tedbirler, gerekli önlemler alıyor. Bu yüzden bu hakları suç mağdurları çerçevesinde bilmemiz bizim için bir kaymakamlık özelinde elbette önemli. Bir de normal insan olarak, insan haklarımız olarak da önemli görüyorum. O yüzden birçok detayı da işin içine alarak sizlere anlatmayı tercih ettim. Şimdi bu 63 sayılı suç mağdurlarının desteklenmesine dair Cumhurbaşkanlığı Kararnamesini inceleyelim. Bu Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin amacı suç mağdurlarına sağlanan hizmet ve yardımlara ilişkin esasları ve bu hizmetlerin yerine getirilmesine dair görev, yetki ve sorumlulukları düzenlemektedir. Bu Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi soruşturması ve kovuşturması Türkiye'de yürütülen suçlar nedeniyle ortaya çıkan mağduriyetler hakkında uygulanır. Bakın ne? Türkiye'de yürütülen suçlar nedeniyle, yani gidip Almanya'da bu suç yürütülüyor, böyle bir suç var, biz gidelim müdahil olalım değil. Türkiye'de bu soruşturma ve kovuşturma yürütülüyorsa ortaya çıkan mağduriyetler hakkında bu Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi uygulanıyor. Burada çeşitli tanımlardan bahsetmiş. Mesela adli destek görevlisi, Adalet Bakanlığı ve adliye bünyesinde psikolog, pedagog ve sosyal çalışmacı kadrolarında çalışanlardan bahsediyor. Bakanlık olarak elbette ki suç mağduru dediği için Adalet Bakanlığı. Başkanlık, Adalet Bakanlığı Adli Destek ve Mağdurlar Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nı. Kırılgan grup derken neyi kastediyor? Bunu bilmemiz lazım. Bu adli destek görevlileri tarafından yapılan bireysel değerlendirme sonucunda, bakın bir değerlendirme var. Bu sonucunda suçtan daha fazla etkilendiği ve korunması gerektiği tespit edilen mağdurlar ile adli sisteme dahil olan çocukları kapsıyor. Bakın bu kırılgan grup önemli. Kimmiş? Adli destek görevlileri tarafından yapılan bireysel değerlendirme sonucunda suçtan daha fazla etkilenen ve korunması gerektiği tespit edilen mağdurlar ile adli sisteme dahil olan çocuklar kastediliyor. Mağdur derken işte suç nedeniyle fiziksel, ruhsal veya ekonomik olarak doğrudan zarar gören gerçek kişi. Müdürlük derken de Adli Destek Mağdur Hizmetleri Müdürlüklerini ifade ediyor. Şimdi temel ilkelerine bakalım bunun. Bu kararnamenin temel ilkesi mağdurlara yönelik yardım ve destek hizmetlerinde eşitlik, insan onuruna saygı, dürüstlük ve mahremiyet ilkesi esastır. Bakın bu çok önemli. Eşitlik, insan onuruna saygı, dürüstlük ve mahremiyet ilkesi temel ilkelerinden biri mağdurlara yönelik. Şimdi mağdurun adli sürece etkin katılım ve adalete erişim için mevzuatın öngördüğü şartlara uygun olarak kendisine vekil tayin edilmesi ve adli yardımda bulunması isteği derhal karşılanıyor, hiç düşünülmeden. Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi uygulanmasında görev alanlar mağdura ilişkin kişisel verilerin gizliliğini korumak zorundadırlar.
Bu bilgiler kanunlarda öngörülen haller dışında hiçbir kurum ve kişilere verilemez. Mağdurların bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesindeki hizmet ve yardımlardan faydalanabilmesi için kolluğa, Cumhuriyet Başsavcılığına veya müdürlüğe başvurması gerekiyor arkadaşlar. Bu Cumhurbaşkanlığı kapsamında yer alan hizmetlerin sunumunda başvuru şartı çocuklar için aranmıyor. Çocuğun yüksek yararı ilkesi bu nezdede gözetiliyor arkadaşlar. Mağdurlara sunulan yardım ve destekler STK, gönüllü gerçek veya tüzel kişiler tarafından da yararlanılabiliyor. Şimdi mağdurlara yönelik hizmetlere bakacak olursak bilgilendirme ve yönlendirme hizmeti var. Bu talepleri halinde kendilerine sağlanan hak ve yardımlara ilişkin olarak kolluk birimleri ve müdürlükçe gecikmeksizin bilgilendirilir veya yönlendirilir. Mağdurlarla yapılan sözlü veya yazılı iletişimde mağdurun anlama veya kendini ifade edebilme kabiliyetini etkileyen yaş, gelişim düzeyi, engellilik gibi durumlar dikkate alınıyor ve anlaşılır bir dil kullanılıyor. Bu da unutmayın. Koruma ve suçun tekrarının önlenmesi, mağdura veya ailelerin bireylerine yönelik bir saldırı ihtimalinin bulunması halinde bu kişilerin başvurusu üzerine suçun tekrarının veya başkaca bir suçun işlenmesinin önlenmesine ilişkin kolluk birimlerince gerekli tedbirler alınıyor. Bazı mağdurlara yönelik hizmetler var elbette. Mağdurlar kamu kurum ve kuruluşları ile belediyelerin ekonomik ve sosyal desteklerinden öncelikli olarak yararlanıyorlar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Görev yerleri, bu mağdurlarla ilgili eğer bir zorunluluk varsa yerleşim yerlerini, ikamet ettiği yer, çalıştığı kurumlar, bunlarla ilgili bir mesele varsa bu göz önünde bulundurularak görev yerleri değiştirilebiliyor. Yerleşim yerini değiştirmek zorunda kalan özel hukuk hükümlerine tabi çalışan mağdurların talepleri halinde kendilerinin ya da birlikte ikamet ettikleri aile bireylerinin aynı işverene ait başka iş yerlerinde çalışmaları sağlanabiliyor arkadaşlar. Kırılgan gruplara sunulacak hizmetlerden bahsetmiş burada. İşte neler sunulabiliyor onları anlatmış. İşte gerekiyorsa bu raporları hazırlıyor. Adli süreç boyunca değerlendirilen yönelik vaka yönetimini uyguluyor. Soruşturma ve kovuşturma sürecinin tamamlanmasından sonra destek ihtiyacı devam eden mağdurlar ilgili kurumlara yönlendiriliyor. Müdürlüğe başvuruda bulunan mağdurlardan korunma ihtiyacı olan çocuk, kadın, yaşlı ve engelliler Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın il müdürlüğüne veya sosyal hizmetler merkezlerine bildiriliyor. Sosyal hizmet merkezlerine bildiriliyor arkadaşlar. Bu da mühimdir elbette. Bunlarla ilgili mülki idare amirleri tarafından gerekli tedbirler de alınıyor tabii ki. Eğer haklarında koruyucu ve destekleyici tedbir kararı verilmiyorsa eğer bu mağdurlar hakkında mülki idare amirleri gerekli tedbirleri alabiliyor.
Gerek görmesi halinde bu maddedeki hizmetler suçtan zarar görenlere de sağlanabiliyor arkadaşlar. Cinsel suç mağdurlarına yönelik hizmetler, cinsel suç mağdurlarının tekrarlanan mağduriyetini önlemek, adli ve tıbbi işlemlerinin bu alanda eğitimli görevliler tarafından tek seferde geliştirilmesini temin etmek amacıyla bakanlığın talebi, yani Adalet Bakanlığı'nın talebi üzerine Sağlık Bakanlığı tarafından cinsel suç mağdurlarına yönelik hizmet veren merkezler kurulur. Üniversiteler tarafından da bu merkezler kurulabilir. Bu merkezlerin kurulmasına, işleyişine ve denetimine ilişkin usul ve esaslar Adalet Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın uygun görüşü alınmak suretiyle Sağlık Bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikle düzenleniyor. Şimdi bu teşkilatına bakacak olursak burada adli yargı ilk derece mahkemesi, Adalet Komisyonu bulunan yerlerde bakanlığa bağlı olarak Cumhuriyet Başsavcılığı'nın gözetim ve denetiminde müdürlükler kurulur. İş durumu ve coğrafi konum göz önüne alınarak Adalet Komisyonu bulunmayan yerlerde bakanlık onayı ile müdürlükler ve müdürlüğe bağlı bürolar kurulabilir arkadaşlar. Bu müdürlüklerin görevlerinden bahsetmiş. İşte adli süreçte kılınan gruba yönelik destek hizmetleri, tedbirler almak, psikososyal destek faaliyetlerinde bulunmak, adli süreçte tanıkların desteklenmesine yönelik hizmetlerde bulunmak, müdürlüğün görev alanına giren toplumsal farkındalığı arttırıcı faaliyetlerde bulunmak gibi görevleri bulunmakta. Ayrıca Cumhuriyet Savcısı ve hakim tarafından talep edilmesi halinde arkadaşlar yapılacak işlemlerde adli destek görevlisi görevlendirilebiliyor. Burada Cumhuriyet Savcısı ve hakim tarafından talep edilmesi önemlidir. Bunu unutmayın. Danışma Kurulu ve Koordinasyon Kurullarından bahsetmiş. Çeşitli son hükümlerden bahsetmiş arkadaşlar. İşte mağdura hizmetlerinin desteklenmesi, Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nde gözüterek gönüllü kişilerden yararlanılabiliyor. İşbirliği yapılabiliyor çeşitli danışmanlık, psikoloji, rehberlik hizmetlerinden. Eğitimler, bakanlık ve müdürlükle çalışılan görevliler ile ihtiyaç duyulması halinde gönüllü çalışanlara eğitim verilebiliyor. Hizmetlerin izlenmesi ve değerlendirilmesi var. İşte sunulan hizmetler, istatistikler, hizmet sunumuna ilişkin tespit değerlendirme öneriler rapor halinde başkanlığa sunuluyor. Bu başkanlık bunları sunulan hizmetleri, önerileri her yıl bakanlığa sunuyor. Rapor hazırlanıyor istatistik bilgilerden oluşan. Yönetmeliklerden bahsetmiş. Yayımı tarihinden itibaren bakanlıkça çıkarılacak yönetmelik düzenlenir diyor 6 ay içinde. Kadrolardan bahsetmiş arkadaşlar ve atama izninden bahsetmiş ve böylece bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesini de bitirmiş olduk. Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin tabii ne zaman ortaya çıktığı yazılıyor. Bakın hangi tarihte? 10.6.2020 tarihinde 63 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Böylece bu önemli mühim Cumhurbaşkanlığı kararnamesini de bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu da dinledikten sonra son bir video ile bütün Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini anlatmış olacağız. Tekrardan kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.